Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Abdullah. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün artık Ekim ayına gelmiş bulunmaktayız. Ekim ayı itibariyle bugün ayın altısı, altı Ekim. Ee, Green Card başvuru süreçleri başladı arkadaşlar. Green Card'a artık e, başvuru yapabiliriz. Devletin, Amerika Devleti'nin resmi web sitesi başvuruları artık kabul etmeye başladı. Bugün itibariyle hem bu videoda sizlere bildiklerimi aktaracağım. E, hem de Green Card'a nasıl başvururuz, Green Card'a nasıl ücretsiz bir şekilde, bedava bir şekilde başvururuz, bunları göstereceğim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar, hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videoya da bir beğeni atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Şimdi artık videoya başlayabiliriz. Arkadaşlar, Green Card'la ilgili çok dönen e, sözler var. Benim çevremde, akrabalarımın arasında, kendi böyle sevdiğim insanlar tarafından falan hep bana da soruluyor. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Green Card'a başvurmak tamamıyla ücretsiz arkadaşlar. Herhangi hiçbir ücret ödemenize gerek yok. E, Green Card başvuru yapmak istiyorsanız gayet sadece biraz İngilizce anlamanız gerekiyor. Green Card'a başvurmak tamamıyla ücretsiz arkadaşlar. E, bu yüzden e, rahatlıkla başvuru yapabilirsiniz. Kendiniz bireysel olarak, hani herhangi bir e, aracı firmaya ihtiyaç duymadan. Türkiye'de bununla ilgili birçok aracı firma var. Bu firmalara e, belli miktarla para ödedikten, belli miktarlarda para ödedikten sonra bunlar işte on yıl boyunca sizin bilgilerinizle başvuru yapıyorlar. E, örnek veriyorum. Ya da o yıl başvuru yapıyorlar. Ama bunu dilerseniz kendiniz de yapabilirsiniz. Bu videoda size bunları göstereceğim. E, bireysel olarak hem tam Türkçe çevirisiyle hem tam böyle nereye ne yazmanız gerektiğiyle ilgili sizlere bilgi vereceğim. Ama Green Card'a başvurmadan önce arkadaşlar, son iki yıldır çıkan bir kanun bu. Kanun değil de artık hani şey geldi diyeyim. Green Card'a başvurabilmek için bir pasaportunuzun olması gerekiyor. Pasaport numaranızın olması gerekiyor. Eğer pasaportunuz yoksa başvuru yapamazsınız. O yüzden öncelikle bir pasaportunuzun olması gerekiyor. İki, bir biyometrik fotoğrafınızın olması gerekiyor bilgisayarda hali hazırda. Bunlara eğer sahipseniz arkadaşlar, bunlarla beraber direkt Green Card Lottery sitesine girip oradan başvuru yapabiliriz. Başka herhangi hiçbir şeye ihtiyacınız yok. Gayet basit. Her yıl kendiniz Ekim ayında, altı Ekim bugün. Tarihler değişiklik gösterebiliyor. Kasım'a kadar. Bugün, bugün altı Ekim arkadaşlar. Şimdi bakıyorum. dokuz Kasım'a kadar son başvuru tarihi var. dokuz Kasım'a kadar hala eğer yap, e, başvurmak istiyorsanız hala e, başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. dokuz Kasım son başvuru tarihidir arkadaşlar. Evet, bunun e, gelecek olursak bunun sonuçları D V yani Green Card'ın sonuçları Mayıs ayında, önümüzdeki yılın Mayıs ayında, yani iki bin yirmi iki Mayıs ayında açıklanacak. E, Mayıs'ın ilk haftasında falan açıklanıyor. Bir gün falan böyle web sitesi bir çöküyor, herkes kontrol etmeye çalışıyor ama daha sonrasında girip kontrol edebiliyorsunuz. E, şimdi sizlere adım adım e, elimden geldiğince anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. Şu bilgiyi de paylaşmak istiyorum arkadaşlar sizinle. Eğer Genç arkadaşlar, hali hazırda üniversite okuyan arkadaşlar aramızda varsa ve pasaport çıkartıp Green Card'a başvurmak istiyorlarsa onlara şöyle bir tavsiyem ve önerim olabilir. Üniversiteden alacakları bir e, öğrenci formuyla, yani E-Devlet'ten de çıkarabilirler. Pasaport harcını ödemeden sadece vergi, defter ücretini ödeyerek, o da sanırım yanlış hatırlamıyorsam yetmiş lira gibi bir şeydi. Onu ödeyerek pasaport çıkarabilirler, pasaport alabilirler. Sanırım yirmi beş yaşına kadar pasaportu alabilirsiniz arkadaşlar. E, bu yüzden hani şansımı deneyeyim diyorsanız şansınızı deneyin bence mutlaka. Lottery yani green card çekilişi biraz böyle sayısal loto gibi arkadaşlar. Kime çıkacağı, nasıl çıkacağı belli değil. Zaman zaman düşüyor. Çünkü bu pasaport olayı girdikten sonra başvuru sayıları bayağı bir yarı yarıya düştü neredeyse bir önceki yıllara göre. Ama neden olmasın? Herkesin şansını deneyebilir burada. Artık arkadaşlar, şimdi arkadaşlar bilgisayarımıza geçiyoruz. Bilgisayarda e, sizlere ekran üzerinden nasıl, nereye ne yazmanız gerektiğini tek tek sizlere açıklayacağım. Ona göre kişisel bilgilerinizi doldurup Green Card başvurunuzu yapabilirsiniz. Şimdi bilgisayara geçiyoruz. Şöyle Google'a D V Lottery yazmanız yeterli arkadaşlar. İlk gelen web sitesi nokta gov ile başlayacak. Burada görmüş olduğunuz gibi. nokta gov government'ın yani e, devletin kendi web sitesidir arkadaşlar. O yüzden direkt buraya giriş yapıyorsunuz. Zaten şurada açmış olduğum site bu şekilde. Şimdi, şimdi burada şöyle bilgiler yazıyor. Bu sürecin ne kadar süreceği, işte iki bin yirmi üç için bu. Şu an açık diyor. Ayın altısı itibariyle başladı. dokuz Kasım'da da biteceği söyleniyor. Sadece diyor başvuru diyor. Şurada da sadece bu başvuru bu zaman aralığında. Bu zaman aralığında olacağı söylüyor arkadaşlar. Şimdi burada nasıl başvuracağınızla ilgili bir instruction, yani nasıl nasıl başvurmanız gerektiği ile ilgili burada aslında şöyle bir e, direkt bilgiler sizlere sağlıyor. Neyse bunu geçiyorum. Şimdi arkadaşlar bizim için önemli olan kısım şu. Eğer daha önceki yıllarda başvurduysanız şuradan check status dedikten sonra daha önceki yılın, geçen yıl mesela aldığınız numarayla buradan kontrol edebilirsiniz size çıkıp çıkmadığını. Her neyse. E, şimdi başvurma ekranımız şu iki alan arkadaşlar. Photo Examples ve Begin, e, başlangıç, entry başlangıç yeri burası zaten. Şimdi bizim için öncelikle bir fotoğrafa ihtiyacımız var arkadaşlar. Fotoğrafımız olması gerekiyor. Bir biyometrik arkası beyaz bir fotoğrafa ihtiyacımız var. Şimdi öncelikle fotoğrafa ihtiyacımız var. Bu Photo Examples kısmına tıklıyoruz. Burası açılıyor arkadaşlar. Burada yüzünüzün işte biyometrik fotoğrafın nasıl olması gerektiği ile ilgili bilgiler veriyor. Eğer bir fotoğrafınız varsa o fotoğrafınızı da şuradan Photo Tool aracıyla fotoğrafınızı buraya yükleyerek e, bu fotoğrafınızın uygun mu değil mi buradan kendi direkt Amerika'nın web sitesinden, yani devletin web sitesinden onay alabiliyorsunuz. Başvuru alanına geçmeden önce.
Şimdi ben bir elimdeki fotoğrafımın buraya uygun olup olmadığına bakacağım. Evet arkadaşlar, e, şimdi bu Photo Tool, Photo Tool aracında kendi, kendi fotoğrafımı yüklediğim zaman e, fotoğrafım zaten benim altı yüz altı yüz direkt bu şeyleri karşıladığı için hani fotoğrafın croplanmasına gerek yok diyor. E, yani fotoğrafım benim doğru, düzgün bir fotoğraf. altı yüz altı yüz ebatları da uyuyor. Zaten bu fotoğrafımı kullanıyordum. O yüzden e, sizler de e, fotoğrafınızın uygunluğunu, yani bu Photo Examples kısmında tekrar açılırsa fotoğrafınız zaten klasik bir biyometrik fotoğraf olacak arkadaşlar. Buradan kontrol edebilirsiniz. Yani şöyle olmayacak diyor, işte karanlık olmayacak, mavi bir şey olmayacak ya da gölgeli olmayacak. Direkt parlak, siz görüneceksiniz sadece. Ee, bu şekilde olması çok önemli. Burayı kapatıyorum arkadaşlar. Sonra evet arkadaşlar, artık Begin Entry başlayıp buradan hızlı bir şekilde artık başvurumuzu gerçekleştirelim. Buraya e, S K sekiz B'ymiş. Buradaki kodu yazıyoruz ve submit diyerek başlıyoruz. Açılıyor artık arkadaşlar bu ekran. Bu ekranın toplam otuz dakika bir süresi var. otuz dakika içerisinde, otuz dakika içerisinde bu ekranı doldurmanız gerekiyor. Ee, buraya soy isminizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Adınız. Bir ortanca isminiz varsa, orta isminiz varsa buraya yazıyorsunuz. Yoksa no middle name diyerek devam ediyoruz. Buraya cinsiyetimiz erkek veya kadın. Buraya doğum tarihiniz ay, gün ve yıl olarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Tersi değil, bunu unutmayın. Bu çok önemli. Bakın ay, gün ve yıl olarak buraya bu şekilde dolduruyorsunuz. Dördüncü alan, hangi şehirde doğduysanız arkadaşlar o şehri yazıyorsunuz. Burası çok önemli. Ülkeniz değil, şehriniz. Hangi şehirde doğduysanız, nüfusunuzda ne yazıyorsa. Ben Denizli doğumluyum. O yüzden Denizli olarak dolduruyorum. Buraya ülkenizi yazıyorsunuz arkadaşlar. Türkiye. Şuraya beşinci kısım Türkiye. Nerede, hangi ülkede doğduysanız o soru burada. Onu o şekilde e, buradan şey yapıyorsunuz. E, bu kısım arkadaşlar, eğer D V programına ülkenizin D V programına katılıp katılmadığı ile ilgili bir alan. Bu alan doğduğun ülkeyle başvuru yaptığın, e bakın burada şey diyor. Doğduğun ülke eğer aynıysa bu yes kalsın diyor. Ama diyor bakın diyor kesinlikle yaşadığın yeri sormuyor size. Nerenin, hangi ülke vatandaşısın onu soruyor. Yani ben Türk vatandaşıyım. O yüzden Türkiye seçtim. Aynı mı diyor. Evet diyorum, aynı. Türkiye başvurmasında bir sıkıntı yok. O yüzden yes diyorum, geçiyorum buraya. Yedinci alan pasaport alanı arkadaşlar. Pasaportunuzla ilgili olan kısımları dolduruyorsunuz. Yine burada soy isminiz, adınız. Bu alanları dolduruyorsunuz. Yine orta isminiz yoksa buraya tıklıyorsunuz ve pasaport numaranızı buraya yazıyorsunuz. Pasaportunuzda bulunan ilk sayfasında bulunan numarayı buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve pasaportunuzun bu alan pasaportunuzun son kullanma tarihi, hangi tarihe de bitiyorsa pasaportunuzun süresi onu yazıyorsunuz buraya.
Gü-, e, ay, gün ve yıl olarak yine aynı şekilde buraya bunu yazıyorsunuz. Hangi ülkeden aldıysanız Türkiye, buraya yine Türkiye seçiyorsunuz arkadaşlar. Eğer özel bir durumunuz varsa ve pasaportunuz yoksa değişik bir alan burası. <laughs> Burası hani bizi pek kapsamıyor, bizi pek ilgilendirmiyor ama özel durumlarınız varsa bu alanı o şekilde dolduruyorsunuz. Ve burası fotoğraf alanınız, sekizinci bölüm arkadaşlar. Fotoğraf alanınız, biyometrik fotoğrafınızı bu alana yükleme yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu kadar. Daha sonrasında buraya dokuzuncu adres, mailing adresi. Bu alan opsiyonel. Adınız soyadınızla yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz, fark etmez. Ee, burası adresiniz. Buraya yazmanız gerekiyor. İşte evinizin adresi. Ee, buraya o bilgilerle dolduruyorsunuz. Bizde, e, District, County, Province, hani bu alanlar olmadığı için bu E şıkkını boş bırakabilirsiniz. Buraya adres bilgilerinizi yazıyorsunuz. İşte hangi şehirdesiniz, posta kodunuz, country'niz buraya yazıyorsunuz. Daha sonrasında size soruyor. Hangi, nerede yaşıyorsun diye soruyor. Bu onuncu soru nerede yaşadığınızla ilgili. Ben şu an Amerika'da yaşıyorum. Amerika olarak dolduracağım. Nerede yaşadığınızı soruyor. on birinci alana geçiyorum. Telefon numarası. Burada bir telefon numaranız varsa opsiyonel yazabilirsiniz, yazmayabilirsiniz. Size kalmış. Ee, eğer Türk numaranızı yazacaksınız artı doksan olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Buraya o şekilde işte numaranızı şöyle yazabilirsiniz. Numaranızı sallayabilirsiniz yani istiyorsanız. Burası e-mail ad-, on ikinci bölüm e-mail adresiniz. Bir e-mail adresinizi iki defa buraya yazıyorsunuz arkadaşlar. on üçüncü bölüm şunu soruyor size. Bugünü baz alarak eğitim seviyeniz nedir? Benim üniversite mezunuyum ben. Üniversite mezunuyum diyorum. Burada devam ediyorum. Burada da şey diyor arkadaşlar. Ha, atıyorum şu an üniversite okuyor olabilirsiniz. Minimum hangi diplomanız var? Şu an üniversite okuyorsun ama üniversite diploman yok. Eğer üniversite okuyan arkadaşlar varsa. Evet, on dördüncü kısım arkadaşlar. Medeni haliniz, medeni durumunuz. E, medeni durumunuzla ilgili bir soru var burada. Onu da buraya işaretliyorsunuz arkadaşlar. Ve eğer son sorumuz da şu. Çocuklarınızın sayısı. on beşinci alan, eğer bir çocuğunuz varsa çocuğunuzun sayısını yazıyorsunuz. Çünkü bunlar çok önemli. Eğer olur da bir babaya green card çıkarsa çocuklarını falan hepsini getirebiliyor Amerika'ya. O yüzden bunlar çok önemli. Ee, çocuk sayısınızı yazdıktan sonra devam de-, devam diyoruz arkadaşlar ve devam dedikten sonra başvuru yapmış oluyoruz. En son ekranda da Bunu devam ettikten sonra arkadaşlar tüm bilgilerinizin bir özeti gibi bir ekran çıkacak ve size success, başarılı olduğunuz tarzında bir ekran çıkaracak. Ben onu daha sonra bulup videoya ekleyeceğim. Kendi bilgilerimi gizleyerek geçen sene başvurdum. Orada böyle upuzun bir numara var arkadaşlar. Bu yani o ekran görüntüsünü komple alın, print edin, alın, saklayın. Mayıs'a kadar o sizde saklamanız gerekiyor. Oradaki numara çok önemli arkadaşlar. Daha sonrasında sonuçlar açıklandığında oradaki uzun numarayı yazıp kontrolünü yapacaksınız çünkü. O yüzden videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalıştım nasıl başvuru yapacağınızı. Bu şekilde ücretsiz olarak Green Card'a başvurabilirsiniz.
Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Bu şekilde e, Green Card'a ücretsiz olarak başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de şansınızı deneyebilirsiniz. Sizlere çıkar. Herkese bol şans diliyorum arkadaşlar. Umarım videomdan keyif almışsınızdır. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni atmayı, bir yorum atmayı ve bana bunları göstererek hani destek olmayı esirgemeyin arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hepiniz hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay.